When I see you, the birds all sing. My heart shines like a diamond ring. Everyone knows you're my everything. Oh, I'm so in love with you. You're the sweetest anyone could find. I'm so glad that you're mine, all mine. I'll be yours till the end of time. I'm so in love with you. I just wanted you.
Var Bir Muhabbet'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size onarımdan bahsetmek istiyorum. Nedir onarım? Aslında yeni bir kavram değil onarım belki. Ama son dönemde bana çok iyi geliyor. Bugüne kadar hep şifayı kullanıyorduk. Fakat şifa o kadar fazla kullanıldı ki artık tam da karşılamıyor gibi geliyorum bazı şeyleri ve yeni bir kavrama ihtiyacı vardı zihinlerimizin. Ya da en azından benim zihnimin böyle bir ihtiyacı vardı. Ve bu noktada onarım kavramı karşıma çıktı. Onarım ne demek? Mesela 1,5 yaşındasınızdır ve içinizde ilahi olana, bendeki karşılığı Allah'tır, sizdeki Tanrı'dır, yüksek benliktir, evrendir, sistemdir, her ne karşılığı varsa. Bir sebepten ötürü kalbiniz kırıldı. Belki neden annem babam sürekli işe gidiyor? Ben neden şu anda yuvadayım, kreşteyim? Neden onların sıcaklığını hissedemiyorum? Ya da belki hayattan erken ayrıldılar. Ya da başka başka zamanlarda, başka başka vakitlerde, senelerde bir kalp kırıklığınız oluştu. Ve o yara orada kalıp kabuk bağladığı ve zamanla nasırlaştığı için siz kendi içinizdeki Yaradan'la bağlantınızı kopmuş hissediyorsunuz. Ama bazen farkında bile olmayabiliyorsunuz bunu. Siz onunla bağlantıda olduğunuzu zannediyorsunuz. Dualar ediyorsunuz, diliniz onu şakıyor, söylüyor. Belki oturup zikirler yapıyorsunuz, ilahiler okuyorsunuz. Hep onu anlattığınız eserler yazıyorsunuz. Ama içeride bir bağlantı var, kopukluğu var. Aslında bir inkar da var. Reddediş de var. Ama bunun bir türlü farkında değilsiniz. Ve reddettiğiniz aslında kendiniz, kendi varlığınız, kendi öz değeriniz, öz benliğiniz ve hayat boyu aslında bunun nasıl yola koyacağım diye uğraşıp uğraşıp duruyorsunuz. Çeşitli pansumanlar yapıyorsunuz, çeşitli çözümler üretiyorsunuz. Ama en derinine, en derinine bir türlü inemiyorsunuz. Sonra gün geliyor, Artık idrak ediyorsunuz ki bunun en temelinde evet ben içimdeki yaradana kırılmışım, yara almışım orada. İşte o noktada şimdi oraya bakıp oraya dönüp şifalandırmak diye bugüne kadar kullanıyorduk. Ama dediğim gibi ben bundan tatmin olmadım. Oraya girip o noktaya dönüp orada bir onarımın gerçekleşmesi gerekiyor. Onarım kelimesinin İngilizcesi repair'dır. Re yeniden demek, pair eşleşme demek. Repair yeniden eşleşme. Onarım aslında yeniden eşleşiyorsunuz. Kendi içinizdeki yaradanla, kendi içinizdeki ruhunuzla, kendi içinizdeki olanla yeniden eşleşiyorsunuz. İşte bu onarım hep aradığınız o bağlantıyı size sağlıyor. Çünkü oradaki kopukluğu, oradaki akamamazlığı, blokajı ortadan da kaldırmıyor. Bakın arınmayı kullanıyoruz, temizlenmeyi kullanıyoruz. Kendimi arındırıyorum, temizlendiriyorum, şifalandırıyorum. Bu kadar şeyleri yapıyoruz, yapıyoruz ama olmuyor. Ama ne vakit onarım, yeniden eşleşme kavramı çıkıyor. İşte o vakit kendi içimde ben onarıldığımı hissettim. Bunu bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. Peki Hasan'cığım nasıl yapacağız bunu? Buna tefekkür deniyor, derin bakış, derinden öz bakış, gerçekten özünüze bakış. Çok büyük bir samimiyetle. Evet, teknikler de işe yarıyor. Yarıyor, elbette ki vardır. O kadar çok teknik var ki günümüzde. Hani bu konuda ilahi sistem çok cömert davranmış. Birçok güzel sistem var. Ha, bu sistemlerin iyi uygulayanlar var, çok iyi uygulayamayanlar var. İyi uygulayanlarla çalışıp en derinlerine kadar inip orada bir onarım gerçekleştirebilirsiniz. Ama bununla birlikte eğer öze erim yolculuğundaysanız, kendinizi derinden tanıma yolculuğundaysanız, o kendinizle kavuşma yolculuğundaysanız, bunun hele ki yolu iyi bilen bir rehberle birlikte yürüyorsanız, yolculuğunuz esnasında bu kavramlar, bu onarılması gereken yerler karşınıza birer birer geliyor. Benim de böyle oldu. Sevgili üstadım selam olsun, Fatma Meryem Suna ile yolculuğum esnasında hem onarım kavramıyla tanıştım, hem de aslında derinimdeki en derin yaranın farkına vardım. O 1,5 yaşında anlattığım kalbi kırık çocuk benim. Ve bu yaranın şifalanması aslında tüm yaraların da belki onarılması o yaranın fark edilmesiyle başlıyor.
O yarayla yüzleşmekle başlıyor. O yaranın olduğunu görmekle başlıyor. Bazen bunu keşfetmek canınızı acıtabiliyor. Çünkü onun üzerine öyle kimlikler, öyle sistemler kuruyoruz ki, öyle benlikler kuruyoruz ki, ben mi? Bende halen bu nasıl olabilir? Bunca çalışmalar yaptım, bunca etkinlikler yürüttüm. Hala mı? Hala mı? Belki de bu kadar çalışmayı, bunca etkinliği en derinine inip oradaki en derinle yüzleşmek için yaptın. Ve onunla yüzleştiğinde, onu gördüğünde artık orada bir onarım, yeniden eşleşme başlıyor. Ve ondan sonra hayat neye dönüşüyor? O zaman dans! Bu bölümde tanıtacağım iki tane kitap var. İkisi de Klan Yayınlarından çıkma. İlki benim kitabım. Sonsuzluğun Ustası. Hani insanın kendi kitabını tanıtması da ilginç oluyor ama en azından şahit gözüyle, şimdi şu anda bu kitabı okumuş, <laughs> sadece yazan değil de okumuş birisinin gözüyle size anlatayım. Yazar çok güzel bir iş çıkartmış. Arkasındaki size bölümü okumak istiyorum. Arzuladığın nedir? Gerçekten nedir? Sana baktığımda artık bir yetişkin görüyorum. Ve bunun hakkını vermenin vaktidir güzel çocuğum. Kumsalda oynamayı bırakıp okyanusun derinliklerine dalmak, oradan inciler, mercanlar çıkartmalısın. O inciler, mercanlar ki mana aleminin hazineleridir. Canlarına dokunacaktır nicelerinin. O niceler ki o manadan bir yudum içebilmek için yalvarır dururlar da yoldan haberdar değillerdir. İşte sana sunulan bunun fırsatıdır. Varlığının hakikatini keşfetmek ve de keşiflerini paylaşarak yolu hatırlatmak. Yapacağın seçim hayatının akışını belirleyecek. Şimdi söyle bakalım, yolculuğun nereye? Yolculuğunuz nereye? Hayat kimi zaman böyle sorular sorar, kimi zaman değil, mutlaka sorar sizi. Nereye gitmek istiyorsun? Hani bir zamanlar Hugo vardı ya, nereye çufçufluyoruz? Nereye çufçufluyorsun? Hangi yöne ilerleyeceksin? Bunu biliyor musun? Neye hizmet etmek istiyorsun? Gerçekten bütüne mi? İnsanlığa mı? Çevrene mi? Yoksa sadece Benliğine mi? Nefsine mi? Sadece bir şeyleri kendin için mi istiyorsun? O kendinin de kim olduğunu biliyor musun? Kendin zannettiğin kimsin? Sadece senden ibaret merkez, sen odaklı bir hayat mı yaşıyorsun? Yoksa o bizim içinde, o bizliği yaşayan bir sen misin? Böyle sorular gelir. İşte bu noktada belki yolculuğunuzda bir katkı olur. Ve de güzel, keyifli film gibi bir hikaye okursunuz. Güzel inciler, mercanlar gelebilir hayatınıza diyerek bu kitap aktı. Sonsuzluğun Ustası. Klan Yayınlarından da yayınlandı. İnternetten, kitapçılardan, eğer yolunuz düşerse Satmaha Gülistan'dan edinebilirsiniz. İkinci kitabımız Patricia Spadaro'dan Kendinizi Onurlandırın. Verme ve Almanın İçsel Sanatı. Malum çok konuşulan bir konudur verme alma sanatı, verme alma dengesi. Bununla ilgili keyifli bir kitap çıkmış Klan Kitap'tan. Yaşta bir yere geldikten sonra okurken biraz zorlanıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Gözlerden. Yazarın bize anlattığı üzere kişinin kendini onurlandırması, kendisini neden ve nasıl şımartabileceğiyle ilgili değildir. Ona ihtiyacı olanlara sırtını çevirmek de değildir. Vericilik ve alıcılığı çevreleyen konular bundan çok daha derindir diyor Patricia Spadaro. Kendinizi onurlandırdığınızda içinizdekinin en iyisine yaşamı verir, saygıyı gösterir, onu takdir edersiniz. Bu da yaratıcı ve bereketli bir vericiliğe dönüşerek karşılığında başkalarını onurlandırır. Çok güzel bölümler olan bir kitap. Ben de daha detaylı okuduktan sonra buradan alıntılar paylaşacağım. Ama şimdi sizi haberdar edeyim. Daha dün çıktı çünkü. Daha dün derken tabii bu programı seyredeceksiniz ne zaman o değil ama en azından benim elime daha dün geçti. Çıkar çıkmaz paylaşayım istedim.
Bu nasıl bir var olmaktır ki var olmaların en güzelidir. İspata ihtiyaç duymaz bendeki seni gören. Sonsuz aşk denizinde bir damla olmaktır niyetim. Yangına su taşıyan karınca misali bir gayrettir benimkisi. Hep burada yanımda kal. Bir çift bakıştır arzum. Beraber dönelim bu çarkı. Dönmekse niyetimiz, Kabe'msin ebediyen. Bilsek düşler miydik bu kadar? Bilsek anlayabilir miydik? Sınırlarını çizemedik senin. Sen sınırların ötesindesin. Görsek dayanabilir miydik zamana? Görsek bakar mıydık yaratılana? Çiçekler rengine sığdıramadık seni. Sen renklerin ötesindesin. Konuşsak senle anlatabilir miydik? Konuşsak dinler miydik başkasını? Bir sese koyamadık seni. Sen seslerin ötesindesin. Görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz seni. Her şeyde anlamı olan sen. Her seste, her renkte zerresi olan sen. Sen ötelerin ötesindesin, içimizdesin.
بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. ای نی نوای جاودان، ای نی نوای جاودان، ای نی نوای جاودان.
اشعار ما طریقت چشتی است، اشعار تصوف می‌خوانم همیشه و از طریق از ما عبادت می‌کنم به خدای خود، از طریق شعر مولانا، شعر بیدل، اشعار تصوف همیشه فکر می‌کنم که من در حالت عبادت هستم به خدای خود.
از نیستان تا مرا ببریدن، از نفیرم مرد و زن نالیدن، هر کسی که دور ماند از اصل خویش، باز جوید روزگار وصل خویش.
آهنگ می‌خوانم، به درون آهنگ میدرایم. اما تو افغان ها هر تعدادی که هستن فکر می‌کنم که دل از او ما هم دل از اونا شدیم، کل دل ما یک دل شده. فقط از طرف از اونا، از طرف خود میگم. بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی ها شکایت می‌کند. به خاطر که وطن توته توته شده، همه ما جدا هستیم ارسو.
نی حدیث رای پرخون می‌کند، قصه های عشق مجنون می‌کند.
منتها اسلام موسیقی را بد نمیگه، ملاها میگن بد است. اسلام هیچ وقت موسیقی را منع نکرده، هیچ وقت بد نیست در اسلام. ای که ملاها چی میگن و چرا نمی‌خواین که موسیقی باشه، و پیشتر برتان گفتم که 80% ما بیچارگی ما در بیسوادی ما است که ما مطالعه نداریم. من خود تا که زنده هستم همیشه خدمتگار اینمی مردم هستم از طریق موسیقی.
از جدایی.
And this is where the conflict generally resides between Sufis and scholars. God cannot be known through the mind only. No, the mind is a horse, as the Sufi saying goes, that takes you to the Sultan's palace, the door, but does not enter with you in it. So the mind can lead you to that level of knowing the existence of God, but not to communicate with God and know the essence of God. That's a different dimension.
بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. ای نی نوای جاودان، ای نی نوای جاودان، ای نی نوای جاودان، ای نی نوای جاودان.
When I see you, the birds all sing. My heart shines like a diamond ring. Everyone knows you're my everything. Oh, I'm so in love with you. You're the sweetest anyone could find. I'm so glad that you're mine, all mine. I'll be yours till the end of time. I'm so in love with you. I just wanted you.